Sevgili seyirciler, yirmi beş Aralık'ta İl Başkanı Cengiz Atlas'ın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndan istifa edip milletvekili aday adaylığı çalışmalarına başlayacak olmasıyla birlikte ortaya önemli bir de konu geliyor. O da il başkanı kim olacak konusu. Tabii böyle durumda zaman zaman bu aday adaylığı yarışının diğer adaylara göre çok çok önde olan iki ismi Cengiz Atlas ve Tufan Köse zaman zaman birlikte de hareket ediyorlar. Söylenenin ve bilinenin aksine. Buna da siyaset diyorlar. Tıpkı bunu doğrulayacak, bunun e, gerçekliğini ortaya koyacak şu örnekte olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Teşkilat Başkanı Tekin Bey ile Cengiz Atlas İl Başkanı olarak ve Tufan Köse Milletvekili olarak beraber gidiyorlar. Ve diyorlar ki biz yönetimin içinden bir ismin il başkanlığına atanmasını istiyoruz. Burası ilginç değil mi? Yönetimden bir ismin il başkanı olması bu iki isimden aslında daha çok Cengiz Atlas'ın işine geliyor gibi görülüyor. Fakat böyle bir durumda da Tufan Köse de bu cenahın içinde karışıklıklar olacağını iyi bildiği için bu öneriyi destekliyor. Yani Cengiz Atlas'la birlikte hareket etmiş oluyor. Ve genel merkezde diyor ki evet biz size daha önceden bir talimatta gönderdik. Biz bir atama yapacağız. Ama madem öyle istiyorsunuz gidin çalışmanıza devam edin. İşte bir isim bildirin yönetimin içinden. Onunla ilgili bir atama yapılır yapılmaz ona bir bakalım diyorlar. Fakat e, seçime giderken özellikle yönetimin içinden kimler il başkanı olabileceğe baktığımız zaman böylesi bir kritik süreci götürebilecek düzeyde ve kapasitede bir isim görünmüyor. Ve işte o noktada genel merkezin bir başka ismi ataması çok daha mümkün, çok daha olası görünüyor. İl baş, aday adaylığı yarışının en önemli ve diğerlerine göre daha önde iki ismi olan Cengiz Atlas ve Tufan Köse'nin daha çok birlikteliklerini görüyor olacağız. Özellikle üyelerin vereceği oylar noktasında o aşamaya geldiğimiz zaman. Garip şeyler oluyor değil mi? Ee, burası Cumhuriyet Halk Partisi. Sanki diğerleri bundan farklı mı? Hoşça kalın.